Çakım oyunu. Aa, Aa, biz çok, çok çok daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız. Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha. Aa, Aa, çok iyi oynuyor, çok iyi samba yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz. Soku. Burada da çok iyi performans var, sergiledik, sergiledik. Ya evet, Eder topu çaldı. Çok Aa, güzel, evet Hüçerim. Teşekkür, teşekkür, teşekkürler, hemen hidayete dönelim. Bu takım oyunu. Aha. Ya evet neden topu çaldı? Devam ediyor Ömer Aşkın. Bu aşkı. <laughs> bir takım oyunu. Aha. Adam adama değil omuz omuza. Aha. Dünya ikincisi milli takım Avrupa şampiyonasında. Eurobasket 2011 Litvanya'dan canlı yayınlarla NTV ve NTV Sport'a. Büyük heyecan 31 Ağustos'ta başlıyor. Ah uh -huh.